Unutmak için bir sebebi olabilir her insanın. Hatırlamamak için bahanesi. Çaresi yoktur belki kalmanın, kavuşmanın ya da anlamı olmadığı gibi gitmenin sebepsiz. Keyifsizdi senden sonraları. Keyifsizdi. Bugün, dün ya da yarın ne fark ederdi? Doğan güneşin geceye vedası misali. Hani suya vuran ay şavkına düşer ya, yakamoz deriz gecenin yalnızlığa kalan çaresizliğine. Sabahın güne uyumsuzluğu gibiydik senle ben. Sabahın güne uyumsuzluğu gibiydik. Ya da her gece karanlığı, her mevsim bir başkaydı. Her köşede onca kabahat yüklüyken, gidenler, dönenler hep olacak. Dönmeyenler de elbet. Ama sen gitmek için kalmayı unutmuşsun. Gitmek için kalmayı unutmuşsun. Sokak lambasına hep çocuklar taş atmaz. Bazen sevenin canı da sıkılmak ister. Ya da bedelsiz katlanmak çare olmaz gönlüne. Çok sevmek ayrılıklarda işe yaramaz mesela. Gitmekle kalmayı karıştırmışken anılara rastladım. Göz bebeklerim dalgın. Yüreğim, yüreğim kıskanç savurganlıklarda. Bakışlarım, ah bakışlarım yorgundu. Bakışlarım yorgundu. Sensizlik de seni unutmadan yaşamaktı sevmek aslında. Kalmaktı payıma düşen ama olmadı. Olmadı işte. Her gece seni düşünmek anlamsız geliyordur sana. Gitsen ya da kalsan hiçbir şey değişmeyecek. Yokluğun varlığını inkar edemez. Uzak ya da yakın. Ne fark eder? Ne fark eder?
Söylesene sevgili, hangi cehennem cennetini unutur? Gülsüz bahçe mi olur? Ne gülün bülbüle, ne de aşkın sevdayla hesabı mı olur? Seni sevmek eşsizdi. Seni sevmek eşsizdi. Hakkını helal et olur mu? Hakkını helal et. Söylesene sevdiğim, söylesene. Hangi gidenin intikamı bu benden aldığın? Söylesene sevdiğim. Hangi gidenin intikamı bu benden aldığın? Hangi gidenin? Hangi gidenin?